İnci Tanelerinde yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak biliyorsunuz arkadaşlar, muhteşem bir haftayı geride bıraktık ve artık sezon arasına girdik. Sezon arasında bizlere yeni detaylar geldikçe de oyuncu kadrosuna yeni eklenmeler oldukça da ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizler sadece kanalı takipte kalmayı sürdürebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, yeni sezonda Dilber ve Azem cephesinde bizleri efsane sahneler bekliyor olacak. Azem ve Dilber'in yakınlaştığını göreceğiz arkadaşlar. Peki Zahir'in durumu ne olacak? Zahir'i öldürmeye kalkacaklar mı? Tabii ki de bu olaydan vazgeçeceklerini düşünüyoruz arkadaşlar. Dilber Zahir'i öldürmekten vazgeçse de arkadaşlar, Zahir Dilber'i öldürmekten vazgeçeceğini düşünmüyorum. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Umuyoruz ki Dilber'in canına bir şey olmaz. Detaylar geldikçe de zaten ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Azem tabii ki de arkadaşlar Dilber'i Piraye ile yakınlaştıktan sonra ben açıkçası unutacağını düşünüyorum. Çünkü Piraye ile yakın olduğu zamanlarda hiçbir şekilde Dilber'le yakınlık kurmamıştı. Ama dediğim gibi şu anlık Piraye'den boşalan koltuğu Dilber'le doldurmaya çalıştığını görüyoruz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.